Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının temelini oluşturan ve bu sene yüzüncü yılı olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı evlerden kutlanmak zorunda kaldı. İçişleri Bakanlığı'nın aldığı bir kararla Covid on dokuzun yayılmasını önlemek adına hafta sonu sürmesi planlanan sokağa çıkma yasağı yirmi üç ve yirmi dört Nisan'ı da kapsadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir asırlık tarihi alternatif şekillerde kutlandı.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Bu sene sokaklara çıkıp coşkulu bir kutlama yapamayan halk, evlerinin balkonundan çeşitli marşları ve İstiklal Marşı'nı okuyarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını unutmadı. Gün içinde ise internet üzerinden birçok konser vatandaşlar tarafından evlerinden takip edilebildi.
Saklansam bir yerlerde gizlice ağlasam.
İstanbul Valiliği'nin YouTube hesabından Mazhar Alanson ve Fuat Güner, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın YouTube hesabından Yeditepe'nin şehri İstanbul'dan yedi kıtaya isimli bir etkinlikle İdil Biret gibi isimler konser verdi. Türk Hava Yolları da yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yıl dönümünü farklı bir şekilde kutladı. Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan kalkış yapan T K bin dokuz yüz yirmi sefer sayılı bir uçak, havada çizdiği Ay yıldızının ardından tekrar aynı havalimanına iniş yaptı. Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi üç Nisan'ı armağan ettiği çocuklar evlerinden çıkamasalar da kutlamalarını online törenlerle sürdürdü.
yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere bu günleri verene. Atatürk yattı, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere yirmi üç Nisan, bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsenize. Müjde dağa denize geldi yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.
Gece saat yirmi birde ise Cumhurbaşkanı'nın çağrısıyla vatandaşlar tekrar balkonlarına çıktı ve İstiklal Marşı'nı hep bir ağızdan okudu.